Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Club Roblox oynuyoruz. İnceliklerini göstereceğim. İnceliklerini söyleyeceğim. Ben tabletteki hesabımdan da girdim. Telefonumdaki hesabım bu arkadaşlar. Şimdi evinizi işte böyle ev tasarlamayı hemen göstereyim ben size. Edit House'den en üsttekine basıp arkadaşlar sonra en ortadakine basarsanız buradan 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 seçebilirsiniz işte. Boş verin. Buradan da arkadaşlar şarkı açabilirsiniz. Kodları yazıp ve kodları da internetten bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi tabletteki hesabımdaki eve gideceğim. Nerede acaba arkadaşlar? Bir dakika. Evet arkadaşlar, yerini gördüm. Tabletten hemen baktım, nerede olduğunu gördüm. Burada arkadaşlar. Hemen gideceğim oraya şimdi birazdan. Şurada. Ama ondan önce bebek alayım şurada ilk önce. Şu bebekten alacağım ben hemen. Kız olsun. Tamam. İsmi de Sıla olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizi aldık. Şuradayız, bakın görüyorsunuz. Buradayız. Ben bu evi almıştım. Şimdi bu eve girip bakacağız. Tabii oynayamıyorum ikisinden de be. Evet. 3, 2, 1. Girdik arkadaşlar. Şu an girmesini bekliyoruz. İkimizin de bebeği var. Benim tablettekinde daha büyük tabii. Bir like atalım kendi evimize. <laughs> Evet arkadaşlar. Add family yapalım. Evet arkadaşlar, attık. Şimdi arkadaşlar bu buranın böyle nasıl yemek yedirir onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yemek yedirebilirsiniz. Bakın buraya bir şeyler koymuşum. Ben şuraya bir koyayım ilk önce. Şunu oraya koymadık mı?
Heh, koyduk. Şimdi arkadaşlar buradan alalım. Bu olmayabilir ama. Buraya koyuyoruz. Fırına. Hemen koyduktan sonra birazcık bekliyoruz. Sonra alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu olmayabilir ama. Eğer bunun inceliklerini anlatmamı istiyorsanız bu videoya 20 like istiyorum. Evet. Hemen şunu feed'e basıp yok. Evet. Tamam. Nasıl olduğunu ben size göstereceğim. Tabii ki de sonra. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Böyle işte. Şimdi ben tabletten diğer evimi, ilk evimi, onda butiğim vardı. Ondan kendime bir şeyler alacağım. Bakın hiç yok o. Zaten buna hiç girmedim ben. Tablet kapanıp, ay telefon kapanıp duruyor. Evet, hadi yeni şey açsın. Evet arkadaşlar, bakın şu an alıyor. Alıyorum arkadaşlar. Evet, aldı. Yok, istemez. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle her şey var. Şimdi ben kendime family yapacağım. Evet, açabiliriz. Yaptım kendime family. Şuradan 100 tane şey yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi birincisini alalım. Bir kere ben şunu çok seviyorum. Nerede o? Oraya nasıl gitmiş? Neyse. Buradan açalım. Alalım. Kapatalım. Şimdi diğerini de şey yapalım. Bunu bir yapalım. Hemen şuradan şunu açalım. Alalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Hangisi olsun?
Çok da güzel bir şey yok aslında. Ama şunu alacağım ben. Çünkü seviyorum. Evet arkadaşlar, hemen bütün paramı bu hesabıma yatıracağım. Evet, ne kadar yatırayım arkadaşlar? 400 lira yatırıyorum. Evet, yatırdım. 270 liram kaldı. Boş ver. Diğer hesabımla daha çok oynadığım için arkadaşlar. Şu Sıla seni alayım ben, gel. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi arkadaşlar ben diğer tabletten de oynadığım için kötü olan bir tanesini arkadaşlar. Hangisini olsun, bir dakika. Genelde hepsi alındığı için arkadaşlar ben de pek fazla değiştirmiyorum. Ama şunu değiştireceğim. Daha güzel bir tane daha var arkadaşlar bende. Bu var. Şu Indie Kid olan, Indie Girl olan onu alacağım. Şuradan bir yapayım. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Şimdi ben tabletten başka bir şey yapacağım. Daha çok güzel olan. Şunu da alacağım arkadaşlar. Tabii şuradan başka bir tanesine bir yapalım. Okey diyelim arkadaşlar. Buradan yine bunu bir yapalım. Ve buradan diğerinden alacağım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Her yer bir yere girdi. Bir dakika arkadaşlar, sen çık. Evet, okey diyelim ve alalım. Şimdi diğerini de alacağım. Bunun içinde başka bir tanesini yapalım. Hangisi olsun? Bu da güzel arkadaşlar. Şunu yapacağım. Okey, böyle yapalım. İşte son bir tane kaldı. Hangisi olsun? Bu olsun hadi. Lan!
Aa! Banlandık arkadaşlar. Her zamanki gibi. Evet. Zaten çok da uzak bir yerde değilmişiz. Şurada. Böyle kıyafetler aldım. Neden yan ekran böyle mor oldu? Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da demeyeceğim tabii ki de. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar para toplayacağım. Şimdi ben yeni evimden alacağım arkadaşlar. Bakın çıkıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan alacağım hemen. Bir dakika, bir dakika. Yaptı, evet. Evini yaptı. Hadi girelim bakalım. Evet arkadaşlar, birazcık zor oldu. İki şeyden de oynamak zaten zor. Şimdi arkadaşlar şuradan şey alacağım. Hemen bebeğime vermek için. Hit'ten hemen şunu vereyim. Arkadaşlar şimdi de ne yapacağım sizce? Hemen şuradan bebeğime bir şeyler almak için Adopt a Baby'ye giriyorum. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hala neden girmedi bir hakki hiçbir fikrim yok, konuşamadım. Şimdi diğer bebek Emre şeyler istiyor. Emre, bir dakika arkadaşlar, buradan siz hangisini istiyorsunuz oraya yönlendirecek arkadaşlar sizi. Yani ben mesela hiçbirini istemiyorum. Böyle normal bakmak istiyorum arkadaşlar. Çarpıya basacaksınız. Ha bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Buradan şey yapabilirsiniz. Mesela o parktan değil de buradan alabilirsiniz. Ama ben daha yakın olduğum için parktan aldım. Şimdi ben burada bebeğe şeyler alacağım. Hala açılmadı tabii, telefon şey yapıyor arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor.
Evet. Bakın burada bu var. Bunu alabilirsiniz. Bunu bebeğinize yedirmeniz lazım ama arkadaşlar. Gerek de çok yok yani. Bakın gördüğünüz gibi ne oluyor? Hemen burada ikisi de oluyor. Mesela bakın bunu vermedim. Neyse boş ver. Sonra bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şunu da alacağım ben arkadaşlar. Eba mı? <laughs> Ay canım. Neyse. Şimdi arkadaşlar telefon çok kasıyor olabilir. Ne yapacağım? Butik açmayacağım tabii kendime. Para biriktireceğim ve kendime ev alacağım. Bakın gördüğünüz gibi buradan da alabilirsiniz. Şuradan da satabilirsiniz olan bebeğinizi. Mesela ben bu bebeğimi satacağım. Bir tane daha alayım. Aa, bebek gitti. <laughs> Erkek olsun ya bebek. Boş ver. Evet arkadaşlar, ismi de ne olsun? İsmi ne olsun? Kuzenimin ismini koyacağım arkadaşlar. Kuzenimin ismini koyayım ya, boş ver. Tam koyamadım, bir dakika. Hemen İnşallah olur. Ha, tamam oldu. Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın görüyorsunuz. Şuradan da kendime bir şey alacağım. 500 liraymış ya. Bu kadar pahalı olmaz ki ya. Ben ne alacağım? 45 Robux mu? Oo, ona 45 Robux vereceğim mi? Evet arkadaşlar, aldık, bakın. Görüyorsunuz. Şimdi para kazanmak için arkadaşlar bir de şöyle bir yöntem var. Direkt pizzacıya gidin. Kazanıyorsunuz zaten direkt. Evet, pizzacıya gidiyoruz şu an.
Bakın buraya girdiğiniz andan itibaren hiçbir şey yapmanıza gerek yok para kazanmanız için. Onlar koyuyor, siz kazanıyorsunuz. Benim tabletteki bebeğim büyüdü şu an. Neyse. Şimdi arkadaşlar onların koyması gerekiyor. Siz de koyabilirsiniz istiyorsanız. Ama pizza yok. Pizza yapmaları lazım. Ay ay. Her şeyi mi ben yapayım ya? Şurada pizza olması gerekiyor. Tabii kutuları koymuşlar, pizza yok. Alayım canım ben şunu. Bakın göreceksiniz zaten, ben şunu götürüyorum. Şöyle yerlerde sürünerek gidiyor. Yemeyin arkadaşlar buradan pizza. <laughs> Daha ne yapayım? Daha bir yere koyamam ki ben. Evet arkadaşlar, oraya koydum. Şuraya koyuyorsunuz. Ve 4 geldi. 4 lira geldi ama onları hiç koymadıkları için arkadaşlar böyle oldu. Evet, şimdi arkadaşlar bir para kazanma taktiği daha size söyleyeceğim. Ama ilk önce arkadaşlar şuraya gitmeyi çok orayı merak ediyorum. Yeni güncellemede geldi galiba. Önceden ben böyle bir şey görmüyordum. Neyse boş ver. Girelim. Giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Heh, açılıyor. Şimdi arkadaşlar hadi girsin. Evet girdi. Ne bura? Ne lan bura? 33 dakika ve 3 saat. Neyi bekliyorsunuz acaba? Tamam anladım da arabayla bir şey gelecek de. Arabayla ilgili bir şey. Ama ne? Ha bu shops. Aa, burayı biliyorum. Ama daha önce hiç böyle bir yere gelmemiştim. Yani para kazanmak için arkadaşlar bir yer daha var. Orada aşırı derecede çok para kasıyorsunuz arkadaşlar. Nere orada? Bir dakika bir dakika. Voleybol yerinin yanındaki yerin. Şöyle şöyle bir bakıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şu evet Mines. Oranın yanında arkadaşlar. Bir dakika.
Bir dakika, şu ne? VIP var orada. Onun yanında da pet shop var. Bir dakika. Evet, buldum. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Buradan ben çıkacağım birazdan. Buradan birazdan ben çıkacağım. Tabii arkadaşlar bakın. Tabii ticketle de alabilirsiniz. Ama para böyle hiçbir şey yapmadan almak daha bence mantıklı. Bakın birazdan çıkacağım. Çıktım. Şimdi arkadaşlar bakın ben şunu kucağıma alayım. Evet arkadaşlar. Alıverdim. Buradan minis buradan çıkıyorsunuz tabii ki de. Şöyle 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 çıkıyorsunuz. Şu ağaçların arkasında bir yer var. Ben burayı gerçekten hiç kimseden görmedim. Ve kendim gördüm yani direkt. Böyle giriyoruz arkadaşlar. Canım gel, canım gel. Birkaç yıl. Buradan giriyorsunuz. Ben öyle dolaşırken gördüm gerçekten. Böyle bir yer var. Tabii siz biliyor musunuz bilmiyorum ama ben hep buradan giriyorum. Siz istediğiniz yerden girin. Olmazsa hep buradan girin. Evet arkadaşlar, ben yine burada kalmışım. Tabletteki hesap burada kalmış. Evet, girdim. Tabii girebilirsek. Evet, girdim arkadaşlar. Bakın ben de geldim. Şuraya ilk önce şöyle girmenize gerek var mı bilmiyorum ama ben hep böyle yapıyorum. Buraya giriyorsunuz. Buraya da giriyorsunuz. Sonra içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Ne oldu? Evet bakın burada kaldığımız andan itibaren çok ses geliyor. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan 13 para kazandım. Şuradakinin de sesini kısacağım. Allah izin verirse. Evet. Kıstım. Bakın ben de geliyorum. Tablette 3065 liram var benim. Şimdi bakın. Feed'e basıyorum ve yemeğini veriyorum. Bakın bir şey yapmanıza gerek yok. Onlar koyuyor. Size de para geliyor yani. Bakın gördüğünüz gibi bir anda 346 oldu. Ama buradan birazcık uzaklaşsanız iyi olur. Şimdi ben şu bebeğime su vereceğim. İçiyor şu an, tamam. Bakın onlar koyuyor, bana 10 lira geliyor.
Burada düşünün yani 1-2 dakika beklersek ne olur? Ay 1-2 dakika beklersek ne oldu? Bir saat falan beklerseniz arkadaşlar bayağı bir para kasarsınız. Hatta en zengini bile 34 binden falan olabilir arkadaşlar. Tabi bunların birisini yapması lazım. Bu acayip derecede para kazandırıyor. Ben de tablette kalmışım orada. Bakın görüyor musunuz? Aa, çıktım. Şimdi arkadaşlar biz buradan bir çekilek. Heh, gel. Konuşak bir. Dans edelim hadi. Bir dakika yavrum, bir dakika. Bir dakika. Aynı anda olmadı. Şimdi aynı anda mı? Evet arkadaşlar, aynı anda dans ediyoruz. Tabii delirdik. <laughs> Ne kadar da komik. Kız sen yap burada, biz burada dans edelim. <laughs> Sen de şöyle yanına geliyorum arkadaşlar. Bir eğlenelim. 1 2 olmadı. Aynı anda yapmadık. Oha lan. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi 3, 2, 1. Arkadaşlar tablette ben dans ediyorum. Telefondaki etmiyor. La. Evet arkadaşlar, bir daha yapıyorum. Olmuyor. Tamam, olmuyor. Ya niye hiç kimse kalmamış? Biz yapak bari. Şuradan hızını arttırıp yavaşlatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu arada 5 dakika durunca da para veriyor. Bir de yandaki görevleri yapınca veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Benim şeyim hani Buğra.